Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Beklenen an geldi. Aslında çok beklemiyorduk. Sürpriz oldu ama bence çok iyi oldu. Sebebi şu: bir iPhone 13 Pro elimde. Köknar yeşili bir iPhone 13 Pro'dan bahsediyoruz. Videonun başında da belki görmüşsünüzdür. Aynı aşkın yeşili. Niye aynı aşk diyorum? Şimdi benim üstüme hep geliyorlar. Diyorlar ki amma Apple fanatiğisin, amma anlatıyorsun, kaç para alıyorsun vesaire. Böyle bir şey söz konusu değil. Önce onu söylemiş olayım. Hem de bu videoda aslında bir UKT gibi anlatacağız. Neden? Şurada bir iPhone 13 Pro var. Zaten bu arkadaşı kullanıyorum en başından beri. Şimdi elimdeki iPhone 13 Pro'da donanım olarak hemen hemen aynı. Bu arkadaş 1 TB. Bu arkadaş yani yeni gelen köknar yeşili iPhone 13 Pro ise 512 GB. Ama bence bu video çok kıymetli. Çünkü ilk iPhone 13 Pro videomu hatırlayacaksınız. Onun üzerinden epey bir yazılım güncellemesi geldi. Mesela şöyle bir durum söz konusu. Maskemiz varken bu arkadaş artık Face ID'yi çalıştırabiliyor. Mesela böyle özellikler ilk incelememde yoktu. Daha birazdan aldığım notlar var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız kutu açılışına geçelim. Dostlar, elimdeki bu telefonu güncel fiyatını öğrenmek için açıklama kısmındaki MediaMarkt linkine tıklayabilirsiniz. Veya bir MediaMarkt mağazasına gidip benim bu anlattığım özellikleri orada deneyimleyebilirsiniz. MediaMarkt mağazalarını nerede bulacağınızı da yine açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Ben yine not aldım. Bu videoyu çektiğim gün bu telefonun fiyatı 24.999 TL'den başlıyordu. Yani 25.000 lira diyebiliriz. Tabii ki talep ettiğiniz bir kapasiteye göre bu fiyatlar değişebiliyor. Haberiniz olsun. Güncel fiyatı linke tıklayarak göreceksiniz zaten. Şimdi elimdeki telefon 6.1 inç arkadaşlar. Bu kutuyu açmak için de herhangi bir şey yapmama gerek yok. Zaten çevreye çok saygılı bir şirket olduğu için bu jelatinler falan da kalktı. Şöyle bir kutusundan çıkartalım. Yemin ederim şu anda sizle beraber ben de ilk defa karşılaşmış olacağım. Bu arada ben bu renge Zelenski yeşili de diyorum. Bilmiyorum bana katılanlar var mı? Biliyorsunuz ben bu videoyu çektiğim günlerde Ukrayna ile Rusya arasında çok büyük bir gerilim vardı. Biz akan kanın durması taraftarıyız tabii ki. Zelenski'nin de barış için söylemiş olduğu sözleri beğeniyoruz. Onun üzerindeki tişörtü de hatırlattı bana. Neyse oraya çok girmeyeyim ama hakikaten muazzam görünüyor. Bir de bu renkte mi artık nedir bilmiyorum. Benimkinde o kadar değil herhalde. Yani şuradaki kameralar çok büyük görünüyor. Olay sadece kameranın büyük görünmesi de değil. Yani içindeki sensörler de büyüdü. Orada da yazılımla acayip şeyler değişti ya. Onlar için de notlarımı aldım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Şuradaki jelatinimizi kaldıralım. Aha da iPhone 13 Pro'muz hazır. Şurada bir dursun. Kutunun içerisinden adaptör çıkmıyor. Apple'ın başlattığı bu hareketi bütün rakipleri de izliyor. Samsung'da da durum böyleydi. Şu kablo bir ucu Lightning, bir ucu Type-C. İşte biz bu açılış yaptıktan sonra dedim ya bir sürü konular değişti. Mesela Avrupa Birliği'nde bunu istemiyorlar artık. Diyorlar ki her iki ucu da Type-C olsun. İşte bir tane kabloyla her şeyi şarj edelim. İşte çevre için daha iyi vesaire diyor ama Apple da bunu geliştirmişti. Bu arada helal olsun Apple'a. Neden? Çünkü Lightning'i ilk çıkarttıklarında Type-C daha çıkmamıştı. Yani çok böyle popüler bir şarj ucu değildi, kablo ucu değildi. Şimdi bunun en büyük özelliği şuydu. İstersen böyle sok, istersen böyle. Yani bir yere tutturmak zorunda değilsin. Hiç bakmana gerek yok. Ama mesela bir USB-A'yı takmak istersen onu tutturman gerekiyor. Ya da micro USB ile şarj edeceksen onu tutturman gerekiyor. Ancak bir şekilde giriş yapılabiliyordu. Şimdi burada böyle bir şey yok arkadaşlar. Daha sonra tabii Type-C çıktı. Yine böyle güzel özellikleri kullanmış olduk. Yani bu bir deneyim. Ters mi taktım, dur bir daha takayım vesaire. Tebrik ediyorum Apple'ı başlattığı için. Herkes bana laf sokacak. Şimdi ince uçlu Nokia şarjına niye bunları hiç demedin? Orada da var mıydı ters taktım vesaire diyenler olacaktır. Haklısınız ama Nokia için artık çok geç. Bunun dışında hani kağıt sepet işleri burada mevcut arkadaşlar. Bir adet iğnemiz var. Şurada alnımıza yapıştırıp dolaşmamız. Ulan hakikaten alnımıza yapıştırsak ne olur abi? Şu an herkes benden bunu istiyor biliyor musun? Yapayım mı abi? İnşallah ekran görüntüsü almazlar. Şu anda herkes benden bunu istiyor arkadaşlar. Sokakta. <laughs> Ya böyle ekran görüntüsü alıp paylaşmayın lütfen. Sadece bu videoya özel olsun. Bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Alnıma Apple yazdım. Böyle gezeyim mi? Dur şunu çıkartayım. Arkadaşlar durumlar böyle. Şimdilik ben bu kutuyu bir kenara bırakıyorum. Kurulumunu yapacağım. Tabii aldığım notlar var. Bu notları da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz de ekranda bol bol deneyim videosu izleyeceksiniz. Ekran boyutunun 6.1 inç olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bu neden önemli? Bana soracak olursanız Android dünyası çok büyük bir eksiklik içerisinde. Nedir bu eksiklik? Mesela Google Pixel'lerin küçük boyutlu olanları vardı. Şimdi tamamen büyük telefonlar çıktı. Yani bu Samsung tarafında da böyle, işte Oppo tarafında da böyle, Realme'de de böyle ergonomik bir Android telefon yok. Apple'da bu var. Baktığınız zaman sanki iPhone 13 Pro Max olabilecek en iyi telefonmuş gibi. Niye? 12 Pro Max'e öyle alıştık. Mesela 12 Pro Max'in optik zoom yeteneği 12 Pro'dan daha iyiydi. Ama şimdi elimizde 13 Pro var. 13 Pro ile 13 Pro Max arasında bir optik zoom farkı yok. Bir işlemci farkı zaten yoktu. Neredeyse aynı donanıma sahip. Ne farkı var? İşte ekran daha büyük. Sonrasında işte bir batarya avantajı var. Ama benim tercihim 13 Pro'dan yana oldu. Çünkü benim ellerim öyle çok büyük değil. Görmüş olduğunuz gibi bunu böyle avuçladığım zaman daha kolay, yani tek elle yönetme durumum daha kolay arkadaşlar. Bu deneyimi maalesef Android'de bulamıyoruz ama Apple'a helal olsun böyle bir seçenek bize sunduğu için. Aldığım bir deneyim notu da şu. Ne oluyor? Lansmanlar oluyor. Diyorlar ki işte bizim camımız artık daha güçlü. Bir önceki cama göre böyle dayanıklı, çizilmeye vesaire. Buna pek inanamıyordum. Neden? Çünkü ben bu telefonu aldığımda cebime atıyordum. Kılıfsız kullandığımda daha ilk bir haftasında kılcal çizikler oluyordu. Böyle ışığa falan tutuyordum. Şimdi ilk kez bunu iPhone 13 Pro ve Pro Max'te görmedim arkadaşlar. Diyeceksin ki abi bu yıkama yağlama videosu mu yapılı? Değil.
Mesela bir eksiğini anlatayım. Şimdi yüzümüz terliyor. Şimdi yaz aylarına doğru yaklaşıyoruz. Ya da işte ne bileyim bir krem kullandım vesaire. Özellikle hanımefendilerin telefonunda bu durum gerçekten ileri seviyede. Şuradaki yağ tabakası öndeki kameranın camına etki ediyor. O nedenle bende artık alışkanlık oldu. Bir fotoğraf çekeceğim ya da video çekeceğim. Alıyorum hemen şöyle. Önce burayı bir temizliyorum. Ondan sonra çekiyorum. Belki buradan bizi izleyen Apple yetkilileri varsa şöyle bir geri bildirimde bulunabiliriz. Camınız gerçekten mükemmel. Ceramic Shield 10 numara bir koruma sağlıyor. Ama sizden ricam, bilim insanlarınız bu yüzdeki yağı telefonun önündeki camda durmaması için de bir geliştirme yaparsa çok çok mutlu oluruz. Köknar yeşili olarak adlandırdığımız bu iPhone 13 Pro'nun bir de arka tarafından da bahsetmek gerekiyor. Parmak izi bırakmayan çok güzel bir arka kısım var. Cerrahi sınıf paslanmaz çelik şeritten sonra dokulu mat cam bir arka yüzey buradaki tasarımı tamamlıyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam görünüyor. İşlemcisi hakkında A15 Bionic için neler söyleyebiliriz? Galiba Apple tarafı bir sonraki iPhone'u M1 işlemcili üretecek gibi bir his var içinde. Yani A16'yı görür müyüz, görmez miyiz bilemiyorum. Ama A15 Bionic işlemci şu anda bende mevcut. Buradaki işlemci bir akıllı telefonda görebileceğimiz en güçlü işlemci, en verimli işlemci diyebiliriz aynı zamanda. Şimdi buradaki işlemci bizim günlük hayatımızda ne gibi avantajlar sağlıyor? İşte 4K 60 FPS bir video çekiyoruz ya da ekrana yansıttığınız zaman neredeyse bir konsol deneyimi sunan mükemmel oyunlar oynuyoruz. Bana mısın demiyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Sadece olay performans değil, verimlilik konusunda da çok iyi. Bir de işin içerisinde yapay zeka var. Yenilenen yapay zeka ünitesiyle beraber birçok işlem biz farkında olmadan yapılıyor ve bunu yaparken de hem batarya performansımız korunuyor hem de istediğimiz işlemler, hatta farkında olmadığımız işlemler, mesela fotoğraf çekiyorsunuz, işte onu en iyi hale getirmek için ya da fotoğraflarınız arşivleniyor. Dediniz ki ben dedim mesela işte bir Akıncı fotoğrafı paylaşacaktım. Ya dedim ki ben Teknofest'e ne zaman gittim, oradaki fotoğrafı nasıl bulurum vesaire. Yani dedim arama kısmına bir uçak yazayım. Uçak yazdım ve uçak fotoğrafları arasında Akıncı da vardı. Onun fotoğrafını şak diye buldum, paylaştım arkadaşlar. Bahsettiğim yapay zeka ünitesi de böyle bizim haberimiz olmadan performanslı bir şekilde çalışıyor. A15 Bionic işlemciye söyleyecek söz bulamıyorum. Oldukça başarılı. Acaba bir iPhone 14'te M1 işlemci ya da yeni tanıtılacak bir M serisi işlemci olur mu? Onu da hep beraber göreceğiz. Geçelim kameralarına. Kameraları seviyoruz. Gülümsedim. Sebebi şu, çok iyi içerik üretiyorum. Yani iPhone 13 Pro Max'i iki elimle kullanıyorum ya. Mesela iPhone 13 Pro bana biraz daha motivasyon sağlıyor. Neden? Şimdi bir şey gördüm diyelim. Bunun hemen bir fotoğrafını çekeyim, Instagram'dan paylaşayım diyorum.
Bu arada Instagram hesabımı çok özen gösteriyorum. Takip etmek isterseniz onu da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Her gün böyle güzel hikayeler paylaşıyorum. Şimdi ben bu hikayeyi paylaşırken mesela Pro Max biraz büyük. O nedenle böyle iki elle al tut falan paylaş. Onun yerine hani böyle tek elle hemen paylaşıp cebime koymak çok daha beni motive eden bir durum söz konusu. Şimdi buna ek olarak bir de kameraların iyi olması muazzam. Gerçekten çok iyi fotoğraflar çekiyor. Şimdi arka tarafta 3 tane kamera var. Bunlardan bir tanesi geniş açılı ana kamera. Mükemmel. Sonrasında ultra geniş açılı bir kamera var. O ultra geniş açılı kamerayla ben daha çok hikayelerimi artık onunla çekiyorum. Onu söyleyeyim. Videoyu nasıl hikaye çektiğimi hadi burada anlatmış olayım. Instagram'da bazen bana soruyorlar nasıl kaliteli videolar atıyorsun diye. Hemen söyleyeyim. Önce açıyorum iPhone'umu. Sonra ultra geniş açılı kameraya geçiyorum. Kaydete basıyorum. Çekiyorum hikayemi. Daha sonra da Instagram uygulamasını açıyorum ve orada yüklüyorum arkadaşlar. Muazzam kalitede akıcı bir hikaye paylaşmış oluyorum. Bir de geniş açılı kamera daha fazla alanı kaydettiği için aynı ekranda daha fazla detay görüyorsunuz. O nedenle hikayelerimi soran çok oluyor. Abi nasıl böyle çekiyorsun? Bizimkiler niye böyle olmuyor vesaire diye haberiniz olsun. Bu arada kaliteli hikaye paylaşmak için ipucu yayınladığımız bir shorts vardı. Onun linkini de yukarıda kart olarak paylaşıyorum. Şimdi bunun dışında bir de telefoto kamerası var. Özellikle benim gibi içerik üreten kişiler için muazzam bir şey. Neden muazzam? Mesela daha bu sabah bir toplantı vardı. Google bir oyun etkinliği yaptı. Benim bulunduğum alan çok uzakta. Ama sunum yapılan alan yaklaşmam lazım. Şimdi burada 3x yaklaşıyorum ve optik imaj sabitleyicisi de dahil olmak üzere mükemmel çalışıyor. Yani ben ne kadar böyle rahatsız olursam olayım sonuç gerçekten müthiş arkadaşlar. Kameralarına diyecek söz bulamıyorum. Ön kamerası da dahil olmak üzere mükemmel çalışıyor. Şimdi bir de şunu da söyleyeyim. Android tarafından bahsettik. Android tarafında gece çekimlerini hep övdük bu zamana kadar. iPhone 13 ailesinde gece çekimleri çok daha iyileşti. Neden? Çünkü daha büyük bir sensör var şu anda bu kamerada ve daha büyük sensör ışığı daha iyi emebiliyor. Olay sadece emme de değil. Yani kısa sürede çekilen bir fotoğrafta ya da videoda da aslında gecenin olduğu gibi çıkması da önemli. Yani ışığı emdiğiniz zaman sabit durmanız gerekiyor. Ama bazı anlar var ki sabit duramazsınız. Tabii ki karanlık çıkacak. Doğal olarak her yerin mükemmel aydınlık olması eşittir en iyi gece fotoğrafı değil. Bunu nerede öğrendim? iPhone 13 Pro'da öğrendim. Yani baktığınız zaman bir Google Pixel 6 Pro'da satın aldım. Oradaki gece fotoğraflarına da bakıyorum. Her detayı çok aydınlık yapıyor. Önce bize iyi geliyordu geçtiğimiz yıllarda ama artık geceyi gece gibi çekmesini istiyorum.
iPhone 13 Pro'nun düşük ışıktaki performansından ve yazılım uyumundan çok memnunum. Tabi bazı eleştirilerimiz de var. Mesela ultra geniş açılı bir fotoğraf çektiğimiz zaman kenarlardaki bu bozulma bazen rahatsız edebiliyor. Geçen böyle yanlışlıkla esabili bir paylaşmışım. Esabili bir tuhaf görünüyor vesaire. Ona da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine yazılımla mümkün olduğu kadar düzeltilmeye çalışılıyor ama günün sonunda böyle bir durum söz konusu, haberiniz olsun. Yeniden ekrana dönecek olursak bir not eklemek istiyorum. Şimdi ProMotion dediğimiz aslında 120 Hz ekran tazeleme oranıyla beraber güzel bir ekran sunuluyor. Tabii iPhone 13 Pro Max'te bu ekranın tadını daha iyi çıkartıyorsunuz. Muazzam gerçekten. Şimdi aynı ekran burada da var. Buradaki ekran, bu telefonu ben ilk anlattığımda çok iyi ama nasıl iyi? Ara birim çok iyi görünüyor. Şimdi iş uygulamaya geçtiğinde uygulama üreticiler biraz hazırlıksız yakalanmıştı. Daha sonra çıkan güncellemelerle bu Apple'ın ProMotion dediğimiz 120 Hz akıcılığına uyum sağladı. O nedenle an itibariyle bu özelliği çok daha iyi kullanabiliyoruz. Bu bilgileri vermek de köknar yeşili iPhone 13 Pro'ya nasip oldu. Batarya konusunu söyleyecek olursak gerçekten çok iyi bir batarya performansı var. Yani bir önceki aileyle kıyaslayacak olursak yaklaşık 1,5 saat daha fazla kullanabiliyorsunuz. Yani daha performanslı bir telefon var elinizde ve 1,5 saat daha ömrü var bu pilin. Bu gerçekten çok iyi. Şimdi pil konusunda şunu söyleyebilirim. Kutunun içerisinden çıkan şu şarj aletini hızlı bir adaptörünüz varsa çok hızlı bir şekilde şarj ediyor. Mesela ben araçta bir şarj aleti kullanıyorum ya da sırt çantamda bir şarj aleti var. Apple'ın kendi ürünleri değil bu arada. Onlarla muazzam şarj ediyorum arkadaşlar. Şu kablodan ve kullanmış olduğum farklı marka adaptörlerden çok mutluyum. Çok hızlı şarj ediyor ve beni asla yarı yolda bırakmıyor. Bu arada ben çok sık kullanan bir insan olduğum için gün içerisinde en az 2 kez şarj ettiğimi de söylemem lazım. Ama benim ekran sürem bazen 9 saati falan buluyor. O nedenle doğal diye düşünüyorum arkadaşlar. Her şey güllük gülistanlık mı? Hayır. Şarj konusunda şunu söyleyebilirim. Kablosuz şarj olacağı zaman bazen aşırı bir ısınma söz konusu oluyor. Şimdi buradaki fark neden onu tahmin edebiliyorum sadece. Ama yine öğrendikçe paylaşacağım. Siz de fikirlerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Şimdi kablosuz şarj dediğimiz hadise şuradaki sarmal yapıya bu teknolojiyi destekleyen bir pedin yaklaşmasıyla oluyor. Şimdi buradaki yaklaşma tam olmuyor. Sebebi şu kameraların yüksekliğinden dolayı telefon biraz havada kalıyor. Anladığım kadarıyla, bu benim tahminim, Buradaki tamamen birleşme olmadığı için, yani dümdüz bir birleşme olmadığı için, yani şurada 2 derece 3 derece bile bir yükseklik kaldığı için anladığım kadarıyla bir ısınma söz konusu oluyor. Mesela ben bu ısınmanın zirvesini yanlışlıkla, benim bir çantam var. Çantanın içinde birden fazla telefon taşıyorum. Oraya kablosuz şarj yapan bir power bank de koymuştum. Bunlar böyle birazcık uzak kalmış. Anladığım kadarıyla şarj olmaya çalışıyor. Birbirlerini böyle şarj etmeye çalışıyor. Orada çok ciddi bir ısı çıkmış. Telefonu elime aldığımda gerçekten korktum bir şey olacak diye. Acayip bir ısınma vardı arkadaşlar. Kablosuz şarj konusundaki deneyimi de paylaşmış olayım. Tabii ki MagSafe'e geçelim. Şimdi iyi şeylerden bahsedeceğim. MagSafe artık hayatımın içinde. Yani bu telefon çıktığında o kadar fazla bir MagSafe deneyimi yapmıyordum. Aslında 12 ailesinde olmasına rağmen. Şimdi daha fazla aksesuar üreticisi ülkemizde. İlla Apple'ın kendi orijinal MagSafe ürünlerini almak zorunda değilsiniz. Aynı sertifikaya sahip olan farklı farklı ürünler de var. Onları aldım ve hayatımın içinde mesela özellikle Seda'nın telefonunda da bunu kullanıyoruz arabada. Yani şarj ederken hem arabada telefonunuzu tutuyor hem de şarj ediyor. Bu aksesuarların linklerini de yine sizlerle paylaşacağım. Bu gerçekten muazzam oldu bizim için. O nedenle iPhone 13 Pro'nun MagSafe özelliği hayatımın tam merkezinde. Bunu da söylemiş olayım. Yanımda da işte taşıdığım bir powerbank var. Apple'ın kendi MagSafe destekli powerbank'i de var. Onun biraz batarya hacmi küçük. Daha büyük batarya hacmi olan, aynı zamanda böyle stand özelliği de olan bir ürün kullanıyorum. Ve gerçekten çok memnunum. Bununla beraber hani su, toz benim için problem değil. İşte masada bir çay var. Böyle sohbet etmekten içemedik, soğuttum çayı ama yani yanlışlıkla çaya dokunsam, buraya dökülse umurumda değil arkadaşlar. Hatta bazen bu da yine bir eleştiri olsun. iPhone'un sesi bazen kısılıyor. Sebebi de aslında şuradaki hoparlörlerin önüne işte yabancı maddeler birikiyor, toz oluyor, başka bir şey oluyor. O neden diyorum ki bazen bunları yıkasam mı acaba çeşmenin altında falan dediğim bile oldu. IP68 gayet iyi çalışıyor. Bu arada 512 GB'lık bir model var elimde. Diyeceksiniz ki abi 1 TB neyine ya? Valla başta ben de öyle düşünüyordum. Şimdi mesela 1 TB'lık bu iPhone'da bir bakacağım. Hatta ekran görüntüsü alacağım arkadaşlar. Size paylaşacağım. Bakın burada genel hakkında diyorum. Ve kullanılabilir alan ekran görüntüsünde aldım. 123 GB kalmış. Yani burada yaklaşık 800 küsür GB'lık veri var. Yani o kadar iyi video çekiyor ki bazen etkinliğe gideceksem sadece buna bir aksesuar alıyorum ses için. Çünkü hani ortam kalabalıksa sesi çok iyi kaydedemiyor. Röportaj için bahsediyorum bunu.
Röportajda kablosuz bir mikrofon takıyorum. DJI Mic kullanıyorum bu aralar. Rode Wireless Go'da kullandığım oluyor. Takıyorum ve gerçekten hiçbir şeye ihtiyacım yok benim. Hatta madem böyle çekimlerden bahsediyoruz, otomobil çekimlerinde olmazsa olmazımız iPhone 13 Pro ya da Pro Max veya 13 ailesi. Mutlaka bizden birisi ikinci bir kamera olarak bu telefonları kullanıyor. Ve gerçekten ortaya mükemmel sonuçlar çıkıyor. Hatta profesyonel DSLR makinaların yetersiz kaldı. Yetersiz kalmasının sebebi de o lens orada yoktur, o filtre orada yoktur. Hemen bizi bir iPhone kurtarıyor arkadaşlar. Aşırı memnunuz, yanımızdan ayırmıyoruz. Tabii böyle övdük, eyvallah güzel ama hemen eleştirimizi de yapalım. Şimdi HDR özelliğini kullandığımızda bu sefer video düzenleme konusunda bize biraz sıkıntı çıkarttı. Tabii ki video düzenleme yazılımların buradaki çekilmiş olan görüntülerle uyumlu olmasını bekliyoruz ama HDR konusunda hakikaten prodüksiyon ekibimiz biraz zorlandı. Adobe tarafında olsun veya Final Cut tarafında bu işi çözmek için epey mücadele ettik. Bunu da söylemiş olalım. Geçelim ilk iPhone 13 Pro videomdan sonra gelen yazılım güncellemelerine. Çünkü bu yazılım güncellemeleriyle beraber yani telefonun havası değişti. Mesela ben işte Apple Watch ile yüzümde maske varken buradaki iPhone'u açıyordum ama şimdi artık yüzümde maske varken de Apple Watch'um olmasa da tanıyabiliyor ve bunu güvenli bir şekilde yapabiliyor. Onun dışında SharePlay diye bir şey vardı biz ilk tanıttığımızda ama o zamanki iOS sürümü böyle çok kullanışlı değildi SharePlay için. Artık SharePlay ile bir başka arkadaşınızla aynı ekrandaki içeriği paylaşabiliyorsunuz. Bu gayet güzel. Ya da makro çekimin denetimini yapabiliyorsunuz. ProRes diye bir özellik tanıtmıştık. Özellikle masada, yani kurgu yapan arkadaşlar için masada daha fazla özellik, özgürlük anlamına gelen bu derin bilgilerin kaydolduğu ProRes video kaydı artık bu telefonda mevcut. O nedenle yazılım güncellemelerinin telefonu bambaşka bir cihaza dönüştürdüğünü de belirtmiş olalım. Buradan Apple Türkiye'de bir temennide bulunuyoruz. Diyoruz ki lütfen şu Apple Pay'i Türkiye'ye getirin. Yani hangi birimle görüşülecekse görüşün. Kamu ilişkilerini yürüten ekibinizden bir ricamız var. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile görüşün, şu Apple Pay'i de ülkemize getirin. Duydum ki bir komşumuza bu özellik gelecekmiş. Vallahi kıskanıyoruz. Şimdi o komşumuzun adını da biliyorum ama söylemiyorum. O komşumuza geldiğinde bizim ülkemizde neden yok diye bir sürü takipçimiz söylenecek, şikayet edecek. O nedenle sizden böyle bir ricam var. Son olarak şunu söyleyeyim. Elimizdeki iPhone 13 Pro tabii ki 5G destekli. Ülkemizde 5G yok. Yani ben bu videoyu çekerken test alanları da yoktu. Ama onun duyumlarını aldım. Mesela bir konser yapılacak. Sadece o konserde böyle 5G hizmeti verilecekmiş. İşte yakınımızda üniversiteler var. İTÜ vesaire, hani orada bazı denemeler yapılıyor. Hatta havalimanında böyle bir 5G denemesi olacaktı.
Eğer o 5G deneyimleri olduğunda bu telefondaki 5G'den de faydalanabileceğiz. Kablosuz ağlar konusunda oldukça başarılı. Wi-Fi 6'yı destekliyor. O konuda herhangi bir sıkıntı yok. Wi-Fi 7 zaten şu an son kullanıcı tarafından kullanılabilir bir durumda değil. Ben bu videoyu çektiğimde ne vardı? Wi-Fi 6E var. Ama hani evdeki router ona uyumlu mu? Yani birçoğumuzun elinde daha Wi-Fi 6 router'ı, modemi bile yokken hani bu konuya derinlemesine girmek istemiyorum. Haksızlık olur diye düşünüyorum. Dostlar, bir iPhone 13 Pro ama aynı aşkın köknar yeşili olan bu modelle olan deneyimlerimizi hemen sizlerle paylaşmak istedim. Siz de fikirlerinizi yazın. Tabii ki bana kızacaksınız. Abi fiyatından hiç bahsetmedim. Fiyat çok pahalı. Fiyat aşırı pahalı. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. 25 bin liradan başlayan fiyatlarla bir iPhone 13 Pro köknar yeşili. Yani bu gerçekten çok pahalı. Sebebi nedir? Sebebi yüksek döviz kuru. Sebebi yüksek vergiler. Umarım bunlar düzelir. Zamanında 25 bin lira veriyorduk da şimdi böyle diye daha iyi videolar çekerim. İnşallah böyle bir şey olur. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Biraz uzun tuttum ama sohbet tadında bol bol deneyimin olduğu bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Zamanınızı ayırdığınız için ben çok teşekkür ederim. İki tane daha video var. Vaktiniz varsa onları da izleyebilirsiniz. Kanalımıza inşallah abonesinizdir. Bir kontrol edin aşağıdan. Abone misiniz, değil misiniz? Yeni videodan hemen haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın sevgili dostlar. Hoşça kalın.